Dedim ki ben bu milletin sağduyusuna, ferasetine güveniyorum.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizdeki seçmen bilgileri Yüksek Seçim Kurulu'nun elinde yok sözleriyle başlayan tartışmalar devam ediyor. İktidar C H P'nin söz konusu bilgileri yasa dışı yolla elde ettiğini ima etmiş, İçişleri Bakanlığı ise Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söylemişti.
Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun elinde olmayan bilgilere Sayın Kılıçdaroğlu nasıl erişmiş? Yüksek Seçim Kurulu'nun elinde olmayan bir takım seçmen bilgilerini hangi yolla elde etmiş?
İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da tartışmalara Twitter hesabından yanıt verdi. Soylu, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından Mernis üzerinden Y S K'ya veri aktarımının teknik detaylarını anlatan bir basın açıklaması yapılacağını belirtti. Soylu, Kılıçdaroğlu'na seslenerek belki bu açıklamayı okursanız seçmen kütüklerinde nasıl bir uygulama yapıldığını öğrenir ve bu hataya tekrar düşmemiş olursunuz dedi. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Muammer Akkaya da seçime katılma hakkı elde edecek partilerden hiçbir şey saklanmadığını, dünyada en güvenilir seçim yapılan ülkeler arasında Türkiye'nin ön sıralarda yer aldığını söyledi. Akkaya, C H P Genel Başkanı'nın bizdeki bilgiler Y S K'nın elinde yok sözlerini ne amaçlı söylediğini, kastının ne olduğunu doğrusu anlayamadım. O sözlerle ilgili tahminim var ancak yorum yapmak istemiyorum dedi.
Sağlık çalışanlarının ek ödeme ve özlük haklarını düzenleyen yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yönetmelik dili hepimiz için açık olmayabilir. Günlük hayata tercüme her ayın on beşinde yapılacak dedi. Yeni yönetmeliğin sağlık çalışanlarının beklentilerini büyük oranda karşılayacağını vurgulayan Bakan Koca, bir gün bir yönetmelik okuduk. Türkiye'de doktor olmanın anlamı değişti. İleride böyle denecek, dedi. Sağlık Bakanı yönetmeliği kitap gibi sağlam diyerek duyururken pandemiden bu yana özlük hakları için mücadele eden sağlık emekçileri bu yönetmeliğin bir ceza yönetmeliği olduğunu savunuyor. Aile hekimlerini ek ödeme kapsamının dışında bırakan yönetmelik, iki defa kınama cezası alacak olan devlet memurunun bir aylık ek ödemesinin kesilmesi ve performans sistemini daha da güçlendiren yönünde maddeler içeriyor. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Kazım Doğan Eroğulları, bakanın açıkladığı yönetmeliğe sert tepki gösterdi.
Yönetmelik o kadar karmaşık bir yönetmelik ki kime ne getirdiğini maalesef göremiyoruz. Ama gördüğümüz, net olarak gördüğümüz şey şu: bizim taleplerimizin karşılanmadığı, gene e, hekimin ve sağlık emekçilerinin e, bir e, insanca yaşayacak bir ücrete ulaşması için insanca olmayan koşullarda çalışmasını öngören bir yönetmelik. E, Bu anlamda kamuda performans baskısı, e, özel sektörde ciro baskısıyla halkın sağlığını tehlikeye atan bir yönetmelik aynı zamanda. E, hekim bir e, yaşamını idame ettirecek ücret kazanmak için çok daha fazla sayıda hasta bakması, çok daha fazla sayıda ameliyat yapması gerekiyor. Twitter'dan Sayın Bakan'ın bahsettiği şekilde bir yönetmelik değil, tam tersi e, emeği daha fazla sömüren, halkın sağlığını daha fazla e, riske atan, toplumun sağlığını gö- gözetmeyen ve e, sağlık çalışanlarını mutlu etmeyecek bir yönetmelik maalesef.
Üniversite sınavı sonrasında tercihlerinin bitmesinin ardından öğrenciler yerleştirmelerin açıklanmasını beklerken vakıf üniversitelerinde ücretler dudak uçuklatıyor.
Piyasacı anlayışı ve öğrencilerin müşteri olarak görülmesini kabul etmiyoruz.
Son günlerde Beykent ve Doğuş Üniversitelerinde eğitim gören öğrencilerin protestolarıyla tekrar gündeme gelen ücretler bazı üniversitelerde yüzde yüzün üzerinde arttı.
Biz ekonomik çarkın bir dişlisi değiliz, bizler öğrenciyiz.
Koç Üniversitesi'nde geçtiğimiz yıl yüz seksen yedi bin yedi yüz lira olan tıp fakültesi ücreti bu yıl üç yüz seksen iki bin üç yüz liraya yükseldi. Tıp fakültesi dışındaki bölümler ise yüz otuz altı bin beş yüz lirayken bu yıl iki yüz yetmiş sekiz bin lira oldu. Sabancı Üniversitesi'nde ise geçen yıl yüz yirmi bin beş yüz lira olan öğrenim ücreti iki yüz kırk bin yedi yüz elli liraya yükseldi. Bilkent Üniversitesi'nde ise ücretler elli yedi bin beş yüz liradan yüz on sekiz bin liraya yükselirken Diyanet Vakfı'na ait olan İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde ise eğitim fakültesinde ücretler otuz iki bin liradan elli dört bin liraya yükseldi.
iki bin yirmi üçte faaliyete geçecek. Bunları da biraz beyninize koyun yani.
Dünya genelinde yüz ülke arasında yapılan anket çalışmasında Türkiye'nin Avrupa'nın en sinirli ülkesi olduğu ortaya çıktı. Lübnan'ın ilk sırada çıktığı çalışmada Finlandiya ise en sakin ülke oldu. Gallup araştırma şirketinin yüz ülkeyi kapsayan küresel duygu raporu çalışmasında her ülkeden on beş yaşından büyük bin kişiye telefonla veya yüz yüze soru yöntemiyle bir önceki gün yaşadıkları duygusal durumları soruldu. Buna göre ankete katılanlara bir önceki gün sinirlenme duygusuna kapılanların ülkelere göre oranında Lübnan yüzde kırk dokuzla birinci, Türkiye yüzde kırk sekizle ikinci oldu. Bu iki ülkeyi Ermenistan ve Irak yüzde kırk altı, Afganistan yüzde kırk bir ile takip etti. Çalışmada stres konusunda da benzer sonuçlara ulaşıldı. Bu duyguda da sırasıyla Afganistan, Lübnan ve Türkiye dünyada ilk üç sırayı aldı. Bir önceki gün kızgınlık hissi yaşayanların en az olduğu ülke ise yüzde beşle Finlandiya'nın olduğu tespit edildi. Bu ülkeyi Mauritiuslular ve Estonyalılar yüzde altı, Portekiz ve Hollandalılar ise yüzde sekizle takip etti.
Ünlü İngiliz rock grubu Arctic Monkeys üyeleri konser için geldikleri İstanbul'da bir bakkalın sözlü saldırısına uğradı. İstanbul'daki konserlerinden sonra kenti gezmek için burada kalan Jimmy Cook ve Nick O'Malley, Asmalı Mescid'de oturdukları mekanın dışında bulunan bakkalın önünde beklemeye başlayınca bakkal bu duruma tepki gösterdi. Dükkanın kapısında sohbet eden grup üyelerini içki şişelerini dükkan önüne koydukları gerekçesiyle kovan bakkal ikiliye küfür etmeye başladı. Esnaf çevredekilerin dünyaca tanınan sanatçılar hatırlatılması üzerine fark etmez yanıtını verdi. Balıkesir Burhaniye Kaymakamlığı on yedi yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde yapılması planlanan ve biletleri günler öncesinden satışa çıkan Zeytinli Rock Festivali'ni kamu güvenliği ve sağlığı, toplumun huzuru, çevrenin korunması bahanesiyle yasaklamıştı. Festivali organize eden Milyon Yapım, festivalin iptal edilmesi hakkında Burhaniye Kaymakamlığı'na yaptıkları itirazın reddedildiğini açıkladı. Açıklamada, gençlerimizden birkaç günlük mutluluğu esirgeyenler şunu asla unutmasın ki, Atatürk'ün Cumhuriyetimize emanet ettiği Türk gençliği gericiliğe ve karanlığa asla prim vermeyecektir denildi.
Yıl sonu enflasyon beklentisi ilk kez yüzde yetmişin üzerine çıktı. Merkez Bankası Ağustos ayına ilişkin piyasa katılımcılar anketini yayımladı. Ankete göre yıl sonuna ilişkin enflasyon beklentisi yüzde altmış dokuz virgül doksan dörtten yüzde yetmiş virgül altmış seviyesine yükseldi. on iki ay sonrası için enflasyon beklentisi ise yüzde kırk bir virgül doksan dokuza çıktı. Ankette piyasa katılımcıları dolar kuruna ilişkin beklentilerini de yukarı yönlü revize etti. Buna göre Ağustos ayında katılımcıların yıl sonu dolar kuru beklentisi on dokuz virgül altmış beş lira oldu. on iki ay sonrası dolar kuru beklentisi ise yirmi iki virgül sıfır üç seviyesine çıktı.
Yurt içinde enflasyon ve üretim maliyetlerindeki artışların yanı sıra.
Kamu bankalarının yöneticilerinin reel sektör temsilcilerine rüzgarın Türkiye'den yana olduğunu ifade ederek yılbaşına kadar sabredin dediği ortaya çıktı. Kamu bankaları yöneticileri ve reel sektör temsilcileri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde bir araya geldi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde yapılan toplantıda kamu bankalarının yöneticilerine finansmana erişim konusundaki şikayetler dile getirildi. Kredi kullanımı sırasında bankaların çok zorladığını belirten reel sektör temsilcileri esneklik sağlanmasını istedi. Dünya Gazetesi'nin haberine göre sıkıntının farkında olduklarını belirten kamu bankaları yöneticileri de uluslararası piyasalarda rüzgarın Türkiye lehine döndüğünü ifade ederek yılbaşına kadar bankalar ve reel sektörün ödenmesi gereken dış borcun yirmi dört milyar dolar civarında olduğunu, bunun da Türkiye için çok büyük rakam olmadığını aktardılar. Bankacıların reel sektör temsilcilerinden yılbaşına kadar sabretmelerini istedikleri öğrenildi. Geçen haftalarda reel sektör temsilcileri Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'na kredilere erişimde zorluklar çektiği eleştirilerini yapmış, Merkez Bankası Başkanı da sanayicileri ucuz kredi kullanıp bunlarla yüksek ham madde stoku taşımak ve ucuz kredi çekerek döviz alımına gitmekle suçlamıştı.
Ardından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde bir araya geldiği reel sektör temsilcilerine Kavcıoğlu, stokçulukla ilgili sözlerinin yanlış anlaşıldığını söylemişti. İkinci el araç satışları Temmuz'da bir önceki aya göre yarı yarıya azaldı. Yeni ilan sayısı azaldı, fiyatlar sabit kaldı. İkinci el online binek ve hafif ticari araç pazarında ilandan tamamen kaldırılan araçlar satılmış kabul edildiğinde geçen ay yüz iki bin sekiz yüz altı adet araç satıldı. Satışlar Haziran'a kıyasla yüzde kırk beş, geçen yıl Temmuz'a kıyasla yüzde yirmi dokuz ve son üç yılın ortalamasına bakıldığında yüzde kırk bir azaldı. İlana çıkan araç adedi Temmuz'da iki yüz seksen dört bin seksen yedi olurken ilana koyulan araç sayısı yüzde on dokuz azaldı. İlana çıkan araçların yüzde otuz altısı satıldı. Temmuz'da satıştaki düşüşe rağmen fiyatlarda bir önceki aya göre kayda değer bir değişiklik gözlenmedi. Perakende satış hacmi Ocak'tan bu yana ilk kez düşerken cirolarda Haziran'da artış sürdü. Türkiye İstatistik Kurumu perakende satış endeksleri Haziran iki bin yirmi iki verilerini yayımladı. Buna göre perakende satış hacmi yıllık yüzde beş buçuk artarken aylık bazda Ocak ayından bu yana ilk kez düştü. Perakende satış hacmi aylık yüzde sıfır virgül yedi azaldı. Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre gıda, içecek ve tütün satışları yüzde altı virgül dört, otomotiv yakıtı hariç gıda dışı satışlar yüzde on bir virgül dört arttı. Otomotiv yakıtı satışları ise yüzde on bir virgül sekiz azaldı. Haziran'da önceki aya göre gıda, içecek ve tütün satışları yüzde sıfır virgül bir, otomotiv yakıtı hariç gıda dışı satışlar yüzde bir virgül sekiz arttı, otomotiv yakıtı satışları ise yüzde dokuz virgül altı azaldı. Öte yandan TÜİK, Ciro endeksleri Haziran iki bin yirmi iki verilerini yayımladı. Sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörleri toplamında Ciro endeksi iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında yıllık yüzde yüz yirmi dokuz virgül sekiz, aylık bazda yüzde yedi buçuk arttı.
A B D'de F B I'nin eski başkan Donald Trump'ın evini basması üzerinden oluşan gerginlik sürerken ülkenin Adalet Bakanı Merrick Garland emri kendisinin verdiğini açıkladı. Evinde aralarında nükleer sırların da bulunduğu iddia edilen gizli hükümet belgeleri aranırken eski A B D Başkanı duruma sert tepki gösterdi.
I don't think we've ever had a time in our country,
Destekçilerinin kurduğu Truth adlı sosyal medya platformundan açıklama yapan Trump, Başkan Obama tarafından Chicago'ya götürülen otuz üç milyon sayfalık belgeye ne oldu diye sormaya devam ediyorum. Yalan haber medyası bu konuda konuşmayı reddediyor. Silinmesini, edilmesini istiyorlar diyerek ofisi devraldığı Barack Obama'nın belge sakladığını iddia etti.
no idea what he's saying or where he is. Other than that, he's
Trump ayrıca hiçbir uyarı yapılmadan Mar-a-Lago'daki mülküme sabah altı otuzda çok sayıda ajan ve kasa hırsızları tarafından baskın yapıldı. Hadlerini çok aştılar. Çılgınlık diye ekledi.
A B D eski başkanı evine yapılan baskında eşinin eşyalarının karıştırılmasına da sert tepki göstererek az önce ajanların First Lady'nin dolaplarını aradıklarını ve kıyafetleriyle kişisel eşyaların karıştırıldığını öğrendim. Şaşırtıcı bir şekilde darmadağınık bırakılmış diye yazdı. Arama, Trump'ın Beyaz Saray'daki gizli belgeleri alıp evine götürdüğü iddiası üzerine yapıldı. A B D Başkanı Joe Biden ofisi devraldığında Beyaz Saray arşivinden on beş kutunun eksik olduğu ortaya çıkmıştı. Söz konusu kutularda gizli belgeler de bulunuyordu.
A B D'de F B I'nin Cincinnati ofisine baskın düzenlemeye çalışan silahlı saldırgan polis tarafından öldürüldü. Ohio'da gerçekleşen olayda silahlı şahıs saldırı girişiminden sonra kaçarken bir saatlik çatışmanın ardından polis tarafından vuruldu. Baştan aşağı zırhlı bir şekilde güvenlik noktasından geçmeye çalışan şahsın bölgedeki memurlara silah çektiği belirtildi.
To a stop. Uh, gunfire was exchanged.
Söz konusu vaka A B D Başkanı Donald Trump'ın Mar-a-Lago'daki konutuna düzenlenen F B I baskınını takip eden günlerde gerçekleşirken yetkililer iki olay arasında bir bağlantı olup olmadığına dair bir açıklama yapmadı.
Rusya'nın Şubat ayında ele geçirdiği Zaporojye nükleer güç santrali geçtiğimiz günlerde saldırıların hedefi olurken Rusya Ukrayna'yı nükleer terörizmle suçladı. Taraflar saldırılar için birbirlerini suçlarken Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia, Rusların kendi askerlerinin bulunduğu tesisi bombalamasının altında bir mantık yoktur diyerek suçlamaları reddetti.
Период
Nebenzia, tesisin A B D menşeli M L R S roketleriyle vurulduğunu öne sürerken ateşin Dinyeper Nehri'nin Ukrayna kontrolündeki kısmından geldiğini söyledi. Rus diplomat, Ukrayna güçlerinin nükleer atıkların beton korumalı depolama alanlarını hedef aldığını söylerken olası bir nükleer felaketten Kiev'in batılı sponsorları olacağını kaydetti.
Only way to ultimately remove.
Öte yandan bölgeyi ele geçiren Rus kuvvetlerinin atadığı yönetimden Vladimir Rogov, santralin kritik bir hasar almadığını ve radyasyon seviyelerinin normalin üzerinde olmadığını söyledi.
A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyaretiyle bölgede kriz yeniden alevlenirken A B D'li seçmenler arasında yapılan bir çalışma Tayvan ve Ukrayna'nın yerini bilen A B D'lilerin oldukça sınırlı olduğunu ortaya çıkarttı. Morning Consult'ın yaptığı ankete göre A B D'li seçmenin yalnızca yüzde otuz dördü Tayvan'ın yaklaşık yerini doğru biliyor. Yapılan anket sırasında önüne Asya haritası konulan A B D'lilerin üçte ikisi Tayvan'ı göstermeleri istendiğinde oldukça alakasız yerleri işaret etti. Öte yandan ankete katılanların yüzde seksen altısı Pelosi'nin Tayvan ziyaretinden bir şekilde haberdar olduklarını söyledi. Bu sonuçların bir benzeri Şubat ayında konu Ukrayna olduğunda yaşanmıştı. Aynı kurumun bu yılın ikinci ayında yayınladığı anket sonuçlarına göre Avrupa haritasında Ukrayna'yı gösterebilen A B D'liler yüzde otuz dört ile sınırlı kalırken katılımcıların üçte ikisi başka ülkeleri işaretlemişti.
İlaç ve kozmetik firması Johnson and Johnson uzun süredir gündemde olan kanserojen madde içerikli bebek pudrasının satışına önümüzdeki yıl tüm dünyada son vereceğini açıkladı. Şirket talk pudrası üründen dolayı kansere yakalanan otuz sekiz bin kadar mağdurun açtığı davalarla karşı karşıya. İçerisinde asbest alaşımı olduğu gerekçesiyle skandalların merkezi olan ürünün satışı iki bin yirmide A B D ve Kanada'da durdurulmuştu. Ancak dünyanın geri kalanına satışı devam etmişti. iki bin on sekizde Reuters'ın yaptığı araştırma sonucu Johnson and Johnson'ın on yıllar boyunca bebek pudrası ürünlerinde asbest kattığı gün yüzüne çıkmıştı. Söz konusu uygulama bin dokuz yüz yetmiş birden başlarken ortaya çıkan en yeni kayıtlar iki binlerin başına dayanıyor.